Merhaba arkadaşlar, ben psikolog Hüseyin İbiceker. Çocuklarımıza oyuncak alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor sizce? Bir oyuncağın fiyatına mı, indirime girmesine mi, gösterişli olmasına mı ya da çocuğumuzun yaşı ve cinsiyetine uygun mu alıyoruz? Şimdi sizlerle bu konuda neler yapmamız gerektiği üzerine biraz konuşalım. Oyuncaklar günümüzde çok çeşitlidir. Ancak doğru oyuncak derken eğitici, öğretici ve dikkat çekici olmasının yanında çocuğun tekrar tekrar oynamak isteyeceği ve onu mutlu edeceği oyuncaktır. Önemli olan oyuncağın işlevsel ve yararlı olmasıdır. Yani çocukta merak uyandırmalı, çocuğun hayal dünyasını ve psikomotor becerilerini geliştirmelidir. Oyuncak seçiminde temelde çocuğun yaşı göz önünde bulundurulmalı. Aksi takdirde çocuğun yaşına uygun olmayan ve çocukta oyun oynama isteği uyandırmayan oyuncak evde alan meşgul eden bir yığın nesne olmanın ötesine geçemeyecektir. Oyuncak seçiminde diğer önemli bir faktör de çocuğun cinsiyetidir. Çocuğunuzun cinsiyetine uygun oyuncaklar almanız çocuğun oyuncağa olan ilgisini artıracaktır. Ancak çocuğunuz oyuncağını kendi seçmek istiyorsa imkanlar dahilinde buna müsaade edilmelidir. Oyuncağını kendi seçen çocukların karar verme becerileri ve kişilikleri olumlu yönde gelişmekte. Oyuncak seçerken çocuğunuzun yeteneğini ve ilgi alanlarını dikkate almayı unutmayalım. Çocuğunuzun birden çok duyu organını uyaran oyuncaklar tercih etmeniz çocuğun zihinsel gelişimini olumlu yönde etkiler. Zararlı olabilecek nesneler hariç neredeyse her nesne ya da eylem oyuncak işlevi görebilir. Öyle ki çocuğunuz sürekli kıyafet denemeyi dahi bir oyun haline getirebilir. Bu her ne kadar evin, dolabın ya da odanın düzenini bozsa dahi çocuğun bunu yapmasına müsaade edelim. Hatta gerekirse teşvik edelim. Kıyafet denemek çocuğun karar alma becerilerini, olayları değerlendirme ve karşılaştırma yeteneğini ve hayal dünyasını geliştirir. Çocuk her denediği kıyafetle ilgili kendisini farklı bir profilde canlandırdığı için benlik algısında ve duygu gelişiminde olumlu yönde gelişme sağlar. Oyuncakların kesici ve yaralayıcı bir tasarıma sahip olmaması gerekir. Bu geri dönüşü olmayan kazalara sebebiyet verebilir. Çocuğunuzun kas ve iskelet yapısını zorlayacak kadar ağır oyuncaklar yerine daha hafif oyuncaklar tercih edin. Kanserojen madde içermemesine, oyuncağın mevzuata uygun üretildiğini belirten CE ibaresinin olmasına dikkat edelim. Günlük hayatla ilişkili oyuncaklar almanızı, bunlar çocuğun hayatın amacına uygun beceriler kazanmasını sağlar. Lego ve yapboz gibi oyuncaklarla oynamanın ise çocukların matematik performansını ve aritmetik zekasını geliştirdiği ortaya konulmuş. Ayrıca çocuğun tüm oyuncaklarını aynı anda kullanmasına izin vermeyin. Oyuncakların döngüsel kullanılmasına dikkat edin. Aksi takdirde doyumsuz ve mutlu olmayan bir çocuk profili yaratmış olursunuz. Belli bir oyuncağa odaklanamama hali çocuğun dikkatini dağıtacaktır. En fazla 2 ve 3 oyuncağın kullanma açılması daha uygun olur.
Son olarak belirtmek gerekir ki teknolojik aletler birer oyuncak değildir. Bu nedenle her ne kadar kontrollü kullanıldıklarında eğitici ve öğretici içeriklere ulaşılabilse de maalesef ki ailelerin sadece çok az bir kısmı kontrollü teknoloji kullanabilmektedir. Teknolojik aletlerle oynayan çocukların düşünsel bir boşluğa düştüğü görülmüş. Bu da beyin dalga boylarının kısaldığı, yani zihinsel aktivitesinin azaldığı araştırmalar arasındadır. Yani çocuğun beyin gelişimi olumsuz yönde etkilenmektedir. Oyuncaklarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda farklı konularda görüşmek üzere. Bizimle kalın, bilimle kalın.